Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle şu sıralar devam etmekte olan Satranç dokuz yüz altmış turnuvasından güzel bir partiyi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Garry Kasparov da oynuyor bu turnuvada ve diğer dev isimler Caruana gibi, Nakamura gibi, Dominguez gibi e, ve Firouzja gibi e, Sinquefield Kupası'nın hemen ardından oynanıyor bu turnuva. Hemen bunu e, başlatmadan önce e, size Fischer'ın satranç dokuz yüz altmış veya Fischer satrancı olarak bilinen satranç hakkında söylediklerini biraz göstermek istiyorum.
But of course, you could create more creative games than, than, than Fischer Random. Maybe, you know, an extra piece or a bigger board and all kind of things. But my idea, people think I'm anti-chess. No, I'm not anti-chess. I'm pro-chess. I'm trying to keep it alive. It's very...
Ee, aslında Fischer'ın söylediklerinin bu kadarı bizim için yeterli olabilir. Çünkü e, Fischer bu videosunda, videosunun başına satrançtan nefret ediyorum diyor. Satrançtan nefret ediyorum çünkü bu tamamen hafıza, ezberleme, açılış hazırlığı ve e, yaratıcılığı öldürüyor diyor. Yaratıcılık listede çok aşağılarda yer alıyor, yer alıyor diyor ve ben buna karşı satrancı aslında çok sevdiğim için yeni bir satranç öneriyorum diyor. Bu şekilde taşların farklı şekilde dizilebildiği, kolaylıkla bunu makine yardımıyla yapabildiğiniz bir satranç ve oyuncuların açılış hazırlığına ihtiyacı olmadan sadece saf bilgi ve yetenekleriyle oynayabilecekleri ve kolaylıkla adapte olabilecekleri bir oyun olduğunu söylüyor. Ve günümüzde de aslında yavaş yavaş daha sık görülmeye başlanıyor. İnternette de isterseniz bu satrancı oynayabiliyorsunuz. Tabii satranca yeni girenler için birazcık e, insanı uzaklaştırabilecek de bir şey. Çünkü anlamıyorsunuz. Zaten normal satrancı da eğer yeni yeni oynamaya başladıysanız bu size çok daha e, karmaşık, komplike gelecektir. Şu sıralar e, Satranç dokuz yüz altmışta her sene yapılan işte böyle dev isimlerin, Kasparov'un, Nakamura'nın, e, Caruana'nın, e, Firouzja'nın böyle e, büyük isimlerin katıldığı bir organizasyonda bu satrancı canlandırmaya çalışıyorlar ve aslında enteresan oyunlar ortaya çıkıyor. Şimdi inceleyeceğimiz parti Nakamura ile Nepomniachtchi arasında oynandı. Hemen ilerleyelim bakalım. E, açılış hazırlığı olmadan sporcular nasıl oynuyorlar? Genelde oyunların berabere bitmediğini söyleyelim bu arada. Çok fazla dramatik oyun gözleniyor. Ben hemen e, makine analizini de paylaşmak istiyorum sizlerle yan tarafta ve hemen oyuna başlayalım. Önce tabii ki ben bunları konuşurken siz pozisyona alışın diye e, biraz zaman da kazanmış olduk. E, ilk bakışta ne yaptığını e, anlamak zor olacak oyuncuların çünkü. Fakat biz yine de e, belli prensiplere bağlı kalacağız. Örneğin merkez kontrolü, şah güvenliği, taş gelişimi gibi ilkelere bağlı kalmaya çalışacağız ve bu oyunda da çok farklı şeyler görmeyeceğiz aslında. Fakat oyuncuların yaratıcılıklarının ön planda olduğu hissedilecek. Hemen başlayalım. E dört, E beş, F dört, şah gambiti diyebiliriz buna. Fakat artık şah gambiti değil çünkü şah orada değil. Bu arada şunu da ekleyelim. Taraflar hem uzun rok, normal bildiğimiz şekilde uzun rok atabiliyorlar. Şah ve kale e, buraya gelebiliyor bu şekilde. Hem de kısa rok atabiliyorlar. Yani şah ve kale buraya gelebiliyor. O yüzden normal kurallarımız geçerli. Sadece bu kuralları karşılayacak şekilde e, şahla kalenin arasında taş olmaması gerekiyor. Şahın veya kalenin oynamamış olması gerekiyor. Veya şah çekilmemiş olması gerekiyor.
E alır F dört, vezir alır F dört. Buraya kadar her şey normal ve at E yedi. Çok enteresan bir taş gelişim dizisi. Fakat siyahın amacı D beş sürmek olduğu için kendisi at F altı oynarsa D beşe E beş e, gelmesinden çekiniyor. Söz gelimi at E iki ya da at F üç ya da fil F üç gibi bir hamleden sonra D beşe E beş olabilir ve bundan rahatsız olmak istemiyor. O yüzden at E yedi oynuyor ve D beş yapmak istiyor. At E iki, D beş. Gördüğünüz gibi merkez mücadelesi had safhada önem kazanıyor. Fischer satrancında da olsa. E D beş, at D beş, vezir F üç. E, vezir erken çıkmak normalde tehlikelidir fakat bu şekilde merkez egemenliği kurabildiği için taraflar gördüğünüz gibi veziri hemen oyuna girip onu güvenli bir kareye oturtmaya çalışıyorlar. At E F altı, atlar oyuna giriyor yavaş yavaş ve siyah aynı zamanda filini G dört karesinden gelişmek istiyor. Nakamura buna izin vermiyor. H üç, vezir D altı. Kalenin E sekize olan yolculuğu başlatılabilir. D dört. Tabii ki aynı zamanda beyaz merkez karelerinin kontrolünü sağlamak için gelecekte C dört planlayabilir. Kale E sekiz. Tabii bu pozisyonda e, makine analizi gördüğünüz gibi C dört hamlesini öneriyor. Yani bu hamlenin iyi olduğunu söylüyor. Fakat Nakamura bu pozisyonda at D üç oynamış. C dört hamlesini niye reddettiğini tam e, anlamak kolay değil. Fakat şöyle düşünülebilir. Şah hala orada, rok atma imkanı yok ve e, fil C iki dışında bir şeyle korunamıyor. Örneğin at E yedi geldiği zaman fil F beş tehditleri can sıkıcı görünebilir. O yüzden Nakamura bunu yapmaktansa e, at D üç oynamayı tercih ediyor. Atlar yine gördüğünüz gibi klasik satrançta olduğu gibi oyuna girdi. At E dört ve oyunun ilk kritik anı e, Nepomniachtchi burada e, yaratıcı bir piyon fedası yapıyor. Eğer biliyorsunuz normal satrançta da eğer vezirle piyon avcılığına çıkarsanız klasik ilkelere aykırı davranmış olursunuz ve gelişimde geri kalırsınız. Ve burada Nakamura makinenin gösterdiği gibi vezirle piyon almak yerine at E beş oynayıp tam tersine rakibin atına saldırıyor ve F yedi karesine göz dikiyor. Ve bu e, çifte saldırıyı siyah çok güzel bir şekilde yanıtlıyor. İsterseniz siz de hamle hamle düşünmeye çalışabilirsiniz. Çünkü pozisyon gerçekten yabancı bize. E, sadece on hamle yaptılar ama karman çorman bir pozisyon var. Ve burada Nepomniachtchi kale alır E beş yapmış. Bir, bir kalite fedası. Kalite fedası ne zaman anlamlı oluyor? Kaliteyi feda eden taraf inisiyatifi elde ettiği ve rakip tarafın, kaliteyi kazanan tarafın kalelerini hızlı bir şekilde oyuna sokamadığı durumlarda etkili oluyor. Ve burada da gördüğünüz gibi beyaz kaleler hızlıca oyuna giremiyorlar. Açık dikeylerde hakimiyet kuramıyorlar ve kale E beş oldukça mantıklı. Elbette F altı hamlesiyle hani ben de senin atına saldırayım, sen benim atıma saldırıyorsun demek mümkündü. Fakat F altıya beyaz at F yedi yapıp belki file almaya çalışacaktı. O yüzden Nepomniachtchi buna gitmek istemiyor. Fil çiftini vermek istemiyor. Kale alır E beş, D alır E beş ve vezir alır E beş yapıyor. Hamle on birdeyiz ve oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz. Yan tarafta gördüğünüz gibi makine sadece tek hamleye beyazın oyunda eşitliği tutabileceğini söylüyor ve Nakamura bu pozisyonda başka bir hamle yapıyor. Kale F bir hamlesini yapıyor. Mantıklı görünen bir hamle. Ancak tekrar şunu söyleyebiliriz. İnisiyatif nasıl bir şey? Taşların sürekli e, saldırı pozisyonları elde etmesi ve ileriye gitmesi nasıl bir şey? Bunu göstermek için uygun bir an. Söz gelimi beyaz az önce gördüğümüz gibi piyon avcılığı yapsın. Bu pozisyonda siyahın mükemmel bir saldırısı olacak. Makine zaten hemen sekiz veriyor ama fil F altı, Mükemmel bir e, vezir fil bataryası. Yalnız vezir fil bataryası değil, aynı zamanda çok önemli at D iki ile daha sonra vezir B iki mat yapma fikriyle ve beyazın enteresan bir şekilde yapabilecek hiçbir şey yok. Makine gördüğünüz gibi vezir fedasını öneriyor. Normal bir insan burada C üç oynamayı düşünebilir. Fakat burada C üç karesine herhangi bir şekilde feda yapılması makine için yeterli. Örneğin at C üç, at C üç, at C üç, at C üç söz gelimi. Tabii ki almadan oynamak mümkün değil çünkü şahı kaçmaya çalışırsanız hem fil gelebiliyor hem de şahı e, vezirin de filin dikeyine kaçmak çok iyi olmayacak. E, almak normal görünüyor. E, ve ardından bu pozisyonda E, tabii ki fil F beş gibi bir ham-, hamle söz konusu olabilir. Pardon, yanlış yere tıkladım. B C üç, fil F beş söz konusu olabilir. Ee, benim gösterdiğim varyant tabii ki B C üç bu şekilde geliyor. Burada da aynı şekilde at C üç, fil F beş söz konusu olabilir. Çünkü ardından şah kaçarsa vezir C üç gelecek. Fil kapatırsa onu da alıyoruz. Ve ardından yine vezir C üç geliyor. Sadece burada bir enstantaneyi göstermek istiyorum. Hatta makineyi kapatıp sizlere sormak istiyorum. Çok hoşuma gitmişti çünkü bu. Vezir C üç. Ve burada tabii ki kaleyi alabileceği için buraya kaçmak normal. Burada E, siyah sizce nasıl kazanır? Bunu bir puzzle olarak göstermek istiyorum sizlere. Siyahın burada e, kale eksikliği var. Sanki oyunu kaybediyor gibi görünüyor. Ancak makineye göre durum az önce gördüğünüz gibi kazançtı. Acaba burada nasıl kazanabilirsiniz? Siz de düşünebilirsiniz. Çok güzel bir şey ve aynı zamanda kuralları da anlatma şansım olacak. E, biraz bekliyorum. E, bu pozisyonda siyahın çok güzel bir hamlesi var. O da uzun rok ve kazanan bir saldırı ile. Tabii ki e, makineyi açtığım zaman şunu göreceksiniz. Birinci sıradaki uzun rok hamlesi eksi on iki ama ikinci sıradaki hamleler e, yani sıradan bir üstünlük vaat ediyor. O yüzden uzun roku yapmak gerekiyor. Tabii ki bunlar e, oyun sırasında da bulunabilecek şeyler. Uzaktan hesaplamaya gerek yok. E, çıplak bir şah var ve uzun rok atma hakkım var. Dolayısıyla gördüğünüz gibi şah ve kale oynamamışsa ve aralarında taş yoksa ki şu anda mümkün değil ve rok yapabilecekleri kaleler müsaitse biz bunu yapabiliyoruz. Ve bundan sonra atak kendi kendine oynamaya devam ediyor. Vezir D üç ve e, fil de gelecek. Eğer bu tarafa kaçarsa fil H dört var vesaire. E, ve birkaç hamle içerisinde büyük materyal kazançları veya mat oluyor. O yüzden bu pozisyonda vezir F yedi almak da iyi olmazdı. Ancak kale F bir hamlesini de gördüğünüz gibi makine beğenmiyor ve bundan sonra Nepomniachtchi gerçekten çok güzel oynuyor. Çünkü bu pozisyonda yani e, oyunu izleyen birisi olarak acaba filleri nereye yerleştirsem, e, nasıl oynasam diye düşünüyordum. Fakat Nepomniachtchi'nin fikrini görünce anladım ki e, Fischer satrancı çok daha e, eğlenceli, çok daha yaratıcı oynanabilecek bir oyun. Çünkü ben hani filleri çıkıp rok atayım az önce gösterildiği gibi düşünürken Nepomniachtchi rok atmadan da oynayabiliyorum çünkü şahım zaten güvende. Kalemi asansör şeklinde, kale asansör şeklinde oyuna sokabilirim diyor ve A beş oynuyor. Ve gördüğünüz gibi makine beyazlara da aynısını yapmasını öneriyor. Çünkü kale oyuna girmediği için A dört hamlesiyle kalesini oyuna girmeyi öneriyor. Fakat burada vezir D üç oynuyor e, Nakamura. Gördüğünüz gibi zor bir satranca gelmiş olduk aslında. Kolay bir oyun değil ve e, hamle daha on üç olmasına rağmen pozisyon siyahlara tamamen kazanç ve şimdiki hamleden sonra oyun tamamen bitecek. Ve C dört hamlesi oynanıyor burada. Aslında şunu belki e, hemen söyleyebiliriz. Burada makinenin önerdiği en iyi hamle vezir D dört hamlesi. Böyle durumlar için çok kısa, kısa bir şöyle tespit yapılabilir. Eğer Kalite feda ettiyseniz ve atak yapmaya çalışıyorsanız ancak bir şey elde ediyorsanız vezirleri değişmeniz önerilir. O yüzden burada gördüğünüz gibi makinenin hamleleri arasında vezir değişimi öneren hamleler aşağıda yer alıyor. Daha yukarıda yer alan hamle ise tekrar fedalara devam ettiren, örneğin G yedi piyonunu vesaire bırakan e, vezir E altı hamlesi. Tabii ki vezir G yediyi makine vermiyor ama ve alsak örneğin inisiyatifin nasıl devam ettirileceği görülebilir. E, ve aynı zamanda bu şahın ne kadar fena pozisyonda olacağı anlaşılabilir. Tabii ki kaliteyi feda etmek mümkün ancak kurtarıcı olmayacak. Çünkü siyahın yine bir saldırısı var. Söz gelimi fili çıkmaya çalışabilirim. Ancak bu durumda vezir D beş ve beyazın gelişim problemleri göze çarpıyor. Şahla korumaya çalışabilir söz gelimi ama ona da kale D altı gibi çok temiz bir hamle var. Çünkü fille alınamaz. Fille alınırsa vezir D iki ve boğmaca matıyla bitiyor. Vezir D bir ve daha sonrasında at D iki. Çok şık olurdu. Tabii bunlar makinenin önerdiği hamleler değil ama ben incelerken böyle şeyler gözüme çarpıyordu. Onları paylaşmak istedim. Ee, ve gelişim fikrinin normal satrançta olduğu kadar önemli olduğunu burada da görüyoruz. Peki Nakamura ne oynadı? Nakamura C dört hamlesini yaptı. Bu hamleyi makine hiç beğenmiyor fakat siyahın dakik olması lazım. Önce at B dört tempoyla kaçıyor. Bu normal bir hamle. Vezir D sekiz ve e, görünüşe göre siyah bayağı materyal feda etti. Şu an taşları saydığınız zaman net kale eksik. Ancak beyazın neredeyse gelişmiş hiçbir taşı yok. E, gelişmiş olanlarıysa vezir ve kalesi ise e, savunma hizmetini göstermiyorlar. O yüzden kale D altı hamlesinden sonra e, şahın ve buradaki figürlerin çaresiz olduğu düşünülebilir. Bu pozisyonda vezirini feda etmiş. Vezir D altı ile ama başka hamleler, örneğin fil F dört gibi hamleler de e, çare olmazdı. Elbette beyaz taş değişmeye çalışabilir kale fazla olduğu için. Fakat e, çok fazla taktik unsur var. Veziri tempoyla kaçma fikirleri var siyahın. Örneğin at D iki oynayabilir. Burada şahı kaçsanız at D üç var. E, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Vezir B iki şah çekerek alıyor sonrasında. Ve daha sonrasında vezirinizi alabiliyor. Vezir B iki alıyor, vezir alabiliyor. Veya örneğin at D iki, fil D iki alabilir. Bu sefer de vezir direkt boşta kalıyor. İstersen vezir alabilirim, istersem e, atağa devam edebilirim. Bu yüzden kale D altı hamlesine e, vezir D altı feda etmiş. Tabi veziri kaçmış, kaçmış olmanın herhangi bir fikri yoktu. Örneğin vezir random bir yere kaçalım. Burada az önce gösterdiğimiz e, mat saldırısı devam edecek. E, fil D iki tek hamle. Kale D iki. Şimdi vezire dört istiyoruz. Fil F beş isteyebiliriz. Henüz vezir burada olduğu için yapamıyoruz bunu. Oyunda fil F beş yapabilecek bu arada. Kale D iki ve burada yapacak çok bir şey yok. Vezir B ikiden mat tehdidini engellemenin bir yolu yok. Makine burada taşları teker teker feda ediyor. E, ve pozisyon kazanç oluyor. Yapacak bir şey yok. Fil C ikiye vezir E iki var. Söz gelimi böyle. Ve bütün taşları topluyoruz tek tek. Kazanıyoruz. Ee, kale D altı, vezir D altı, vezir D altı ve B üç. Aslında yapacak çok fazla bir şey olmadığını, at D ikinin çok dev bir tehdit olduğunu söyleyerek gösterebiliriz. B üç, at D iki, fil D iki, vezir D iki ve maalesef e, yapacak hiçbir şey yok. Fil F beş bir tehdit haline geldi. Az önce e, Bunu söylemeye çalışmıştım. Vezir oradayken olmuyordu ama şimdi yapacak bir şey yok ama A üç oynayıp savunma yapmaya çalışıyor. Burada birkaç hamle içerisinde mat olduğu için fil F beşten sonra Nakamura terk etmiş. Aslında e, sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. E, kale F beş alınsaydı vezir D bir ve daha sonrasında vezir C ikiden mat vardı. At C bir veya şah B ikiye e, çok fark etmiyor. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum Fischer satrancı ile ilgili. Tabii Fischer'ın söyledikleri arasında şöyle şeyler de var. Ben videonun bir bölümünü paylaştım ama o kendisi şöyle şeyler de bahsediyor. Diyor ki Capablanca bir satranç önerdi. ona on. E, yani on çarpı onluk bir satranç, iki tane şah var. Farklı da, e, hareket eden taşlar bulunuyor. Fakat benim gibi en üst düzey bir satranç oyuncusunun bile e, kolay kolay yaklaşamadığı bir oyun bu. Onu bile uzak tutan bir oyun. Dolayısıyla benim önerdiğim şey radikal bir şey değil. E, sıradan bir şey öneriyorum. Satranç öneriyorum. Satrancı sevdiğim için bunu öneriyorum diyor. Ve e, Fischer satrancı belki de bu yüzden gerçekten yaşamayı hak ediyor. E, fakat tabii ki yeni başlayanlar için, satranç oyununa daha az alışkın olanlar için birazcık daha e, ne yazık ki radikal görünümlü bir oyun. O yüzden sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Belki üzerine söyleyecek sözler olabilir, tartışacak bir şeyler olabilir. E, sizden duymayı istiyorum. Yorumlarda görüşebiliriz. Ve videoyu beğendiyseniz beğen butonunu kullanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.